Bir gün. İyi seyirler. Hmm. Au! Ne oluyor ya? Uf, oyuncaklarım düşmüş. Teşekkür ederim oyuncaklarım. Harika bir uyan uyandırış şekli oldu benim için. Neyse, en iyisi buraları toplayayım. Ondan sonra da kalkıp yemeğimi yiyeyim. Uf, hiç de uyanmak istemiyordum ya. Yaz tatilinde değil miyiz? Ben niye erken uyanmak zorundayım? Oldu. Günaydın anneciğim. Günaydın tatlım. Senin odandan patır kütür sesler duydum. Sen mi yaptın onları? Oyuncaklarım kafama düştü. Bir daha o oyuncakları o rafımın üstüne koymayacağım. Yere koyacağım. Kafama düştüler. Tamam tatlım. Hadi yemeğini ye. Ben şimdi sofrayı kurayım. Ondan sonra da markete git. Senden birkaç tane isteğim olacak. Ne isteyeceksin anneciğim? Ben onları bir kağıda yazayım sen sofrayı hazırlarken. Ee, tatlım bir tane bez çanta lazım. Zaten orada biliyorsun beş lira falan. beş miniş lirası falan. Ondan sonra dezenfektan. Bir tane de kendi istediğin bir şey alabilirsin. Anniş ya, benim kendime ait plastik bir bardağa ihtiyacım var. Hep cam bardakları kırıyorum. Kendime cam bar kendime plastik bir bardak alacağım. Tamam tatlım. Yerler. Eline sağlık anneciğim. Çok güzel olmuş yemek. Ben markete gidiyorum hemen. Tamam tatlım. Ee, başka istediğin bir şey varsa istersen oradan alabilirsin. Yok anne. Ee, sen kapının girişine elli, lir- elli miniş lirası koymuştun değil mi? Evet tatlım. Tamam. Evet, market sepetimi de aldım. Artık alışverişe başlayabilirim. Hmm, gel bakalım sepet. Şimdi burada neler varmış? İlk önce annemin istediği bez poşeti torbayı alayım. Tamam. Bez torba hazır. Çok güzel. Mavi mavi. Ee, kolonyalar nerede acaba? Hmm. Pardon, kolonyalar nerede acaba? Hanımefendi, kolonyaları ben size şu alt çekmeceden verebilirim. Tabii lütfen, limonludan olsun. Heh. Buyurun efendim. Teşekkür ederim. Hop. Bu da hazır. Ve son olarak plastik bardak alacaktım. Umarım param yeter. Hı, plastik bardak da buradaymış. Bunu da içine koyayım. Artık ödemeyi yapabilirim. Ben yine de bir istediğim şey var mı diye bakayım da.
Ah, sıraya geçeyim en iyisi. Ee, pardon, bir şey söyleyebilir miyim? Tabii ki. Ben sadece bir tane kaşık aldım. O yüzden sıraya ben geçebilir miyim? Tabii, buyurun. Ben de arkaya geçeyim. Oo, efendim, tam yüzüncü müşterimizsiniz. Size güzel bir kutlama yapacağız bu akşam. Ne? Çok teşekkür ederim. Hey, orası benim sıramdı. Neden verdim ki sıramı? Al işte, ben yüzüncü olacaktım. Efendim, buradaki tüm poşetleri alabilirsiniz. Ayrıca aldığınız kaşık da bedavaya geliyor. Aynı zamanda e, tam bir hafta boyunca mağazamızdan istediğiniz şeyi bedavaya alabilirsiniz. Oo, bu süper bir şey. Çok teşekkür ederim. <sighs> Pardon, eğer para ödemeyeceksiniz ben oraya geçebilir miyim? Ha, tabii ki. Teşekkür ederim. Hmm, küçük bir şanssızlık sadece. Uf, nerede kaldı bu kız? Ah, geldi. Geldim tatlım. Hoş geldin canım. Hoş buldun anne. Niye bu kadar uzun sürdü tatlım? Anne, aslında ben yüzüncü müşteri olabilirdim. Ama bir kişi vardı. Sadece bir tane kaşık almıştı ve benim önüme geçmek istedi. Ben de kabul ettim. Aslında ben yüzüncü kişi olacakken sıramı verdiğim için diğer kişi yüzüncü kişi oldu ve bir hafta boyunca her şey bedavaya alacakmış. O, oradaki kişi ben olacaktım aslında. Neden sıramı verdim ki? Anlamıyorum. Of. Ah tatlım, dert etme. Zaten biz her şeyi depo, depoluyoruz. O kadar bir şey almaya ihtiyacın yoktu. Neyse. Bu arada tatlım, bir gelir misin? Bunları dizmemi isteyecektin değil mi? Hemen dizerim anneciğim. Yok tatlım. Ee, bir on beş dakikaya arkadaşın Diken gelecek. Oley! Çok mutluyum. Tamam, teşekkür ederim. Bunları sen dizer misin? Tabii dizerim tatlım. Teşekkürler. Ah, ben bunu aşağı indirmemiş miyim? İndireyim hemen. Ah. Şu sehpayı biraz geriye çekebilirim. Tamam. En iyisi Diken'i bekleyeyim. Geldim. Ah, Diken gelmiş olmalı. Merhaba Uzay. Merhaba Diken. Hoş geldin. Hoş buldum. Nasılsın? Bayağıdır gelmiyorsun. E, malum korona. Ben iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim.
Bugün güzel ve benim kazanabileceğim iddialı olduğum bir oyun oynayacağız. Ne oyunuymuş o? Taş kağıt makas tabii ki. Aa, harika. Aslında e, birinci olan bu güzel şirin oyuncağını alacak. Bugün üç yüz elli T L'ye aldım. Oo, çok pahalı bir şey. Kesinlikle bunu ben almalıyım. Hayır, parasını ben ödedim. Ben de kalacak bu. Hiç merak etme. <laughs> Kesin öyledir. Aslında arkadaşlar bu arada bu gerçekten oldu. Aslında altın, gerçek altın bir miniş tokası yapacaktım. Ama maalesef o kayboldu. Bulamadım. Hmm, üzüldüm. Olsun, ben oyuncakları daha çok severim. Görebiliyorum. Bir kutu dolusu oyuncağın var. Ay. Evet, hadi iddiaya başlayalım. İddialı mısın bakalım? Hem de çok. Kesin ben birinci olacağım. Hayır, ben birinci olacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yatağa koyalım. Hadi başlayalım. Tamam. Taş, kağıt, makas. Uf, makas. Ben taş yaptım. Üç olan yapsın, tamam mı? Tamam. Taş, kağıt, makas. Hey, ben kazandım. Uf. Kağıda taş. Tamam. Bir daha. Ay. Taş, kağıt, makas. Oho! Taşa makas. Ben kazandım. İşte bu. Oyuncak bende kalıyor. Uf, ne kadar şanssız bir günümdeyim böyle. Bugün tüm şanssızlıklar bana denk geldi. Ne oldu, anlatsana. Anlatayım. Bugün beni kaldıran yüksek rafımdaki oyuncaklarım oldu. Hepsi benim kafama düştü. Sonra markete gittim. Ben çok fazla eşya almıştım. Bir kişinin de sadece bir tane eşyası vardı. Benim önüme geçmek istedi. Ben de tamam dedim. O kişi yüzüncü kişi oldu ve her, her şeyi bir hafta bedavaya alacakmış. Ama aslında o yüzüncü kişi bendim. Sıramı vermeseydim ben olacaktım. Şimdi de taş kağıt makası kaybettim. Al işte. Uf dostum, gerçekten de çok şanssızmışsın bugün. Uf, oyuncak sende kalıyor değil mi? Acaba üstüne bir de senden bir oyuncak mı alsam? Hey, bunu iddia başında söylememiştik. Yoksa daha iddialı olurdum. Tamam tamam. Ee, ne yapıyoruz? Bilmem, biraz oyuncaklarla oynayalım. Tamam. Uf, bayağıdır oynuyoruz. Ben biraz yoruldum doğrusu. Evet, ben de. Tatlım, Dikencim, annen geldi. Eve gidiyorsunuz. Ne? Daha on beş dakika bile olmadı. Tatlım, üç saattir oynuyorsunuz. Of, çok bile olmuş. Annem işten gelmiş demek ki. Neyse, görüşürüz Uzay. E odayı? Annem kapıda beklemesin. Sen toplarsın. <laughs> Ah. Fırsatçı. Ha, tatlım arkadaşına öyle söyleme lütfen. Sen toplarsın odayı. Topladıktan sonra da yatarsın, tamam mı? Tamam anne. Of of of. Neyse toplayayım bari. Dur bir dakika Şirine. Şanslı olduğunu mu sandın? Alıyorum tabii ki. Unutmuşum. Uf, olamaz. Bugün hiç şanslı değildim. Şunu da koyayım. Ve artık yatmalıyım. Hmm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.